İki yumurta sarısını bir karıştırma kabına alıyorum. İçine bir yemek kaşığı elma sirkesi ekliyorum. Dilerseniz üzüm sirkesi de kullanabilirsiniz ya da herhangi bir sirke kullanabilirsiniz. Fark etmez. Beyaz bir sirke kullanmanız daha iyi olacaktır. Bir çay kaşığı djon hardalı kullanıyorum. Bu şart değil, aroma için kullanılıyor. Elinizde yoksa kullanmayabilirsiniz ama kullanırsanız güzel olur. Yarım çay kaşığı tuz ilave ediyorum. Çok az karabiber çekeceğim içine. Şimdi ayçiçek yağını ekleyip çırpma işlemini yapacağım. Bunun için iki kişi gerekiyor. Ya da e, kullandığınız kabı yere sabitleyip şöyle elinizde tutmak zorunda kalmayabilirsiniz. Bu da bir seçenek. Ayçiçek yağının çok ince ince damla damla içine damlatılması gerekiyor. O yüzden ben e, şöyle bir gıda enjektörü kullanacağım bunun için. Sizin daha e, böyle hafif hafif akıtabileceğiniz başka bir kap varsa elinizde onu da kullanabilirsiniz. Ben şimdi Yasin'den yardım alacağım. O ayçiçek yağını damla damla damlatırken ben de çırpacağım. Tamam, damla damla. Mayonezimiz olma yolunda cıvımadı ya da kesilmedi. Bu mayonezin olacağı anlamına geliyor. Bu yola girdikten sonra sıvı yağı biraz daha hızlı koyabiliriz. Bu arada iki yüz elli mililitre yani bir su bardağı artı bir bölü dört su bardağı ayçiçek yağı kullanıyorum. Zeytinyağı da kullanabilirsiniz ama zeytinyağının acılığı çok fazla hissedilir mayonezde. O yüzden ben açıkçası hiç tavsiye etmiyorum. Ayçiçek yağı mayonez yapımı için en uygun yağdır. Şimdi devam ediyoruz yine ekleyip çırpmaya. Biraz daha hızlı bir şekilde. Mayonezimiz hazır. Ev yapımı mayonezin kıvamı bu şekildedir. Hazır aldığınız mayonezlerden biraz daha koyu kıvamlıdır. Çok güzel kokuyor bu arada. Hazır mayonezlerden gerçekten çok daha iyi kokuyor. Mayonezimiz hazır. Kıvamı şu şekilde. Oldukça koyu kıvamlı. Hazır mayonezlerden daha koyu kıvamlı. Şimdi cam kavanozlara alıyorum mayonezi. Bu arada mayonezin rengi kullandığınız yumurta sarılarının rengine göre değişecektir. Örneğin daha turuncu olursa yumurta sarıları, e, mayonezin rengi de bir miktar daha sarı olacaktır. Bu doğru ya da yanlış olduğu anlamına gelmez. Bu gayet doğal bir sonuçtur. Son olarak eğer yumurta sarısını çiğ olarak kullanmak istemezseniz pastörize yumurta sarısı alarak onu da kullanabilirsiniz. Yine aynı sonucu elde edersiniz.